A ile G'yi birleştiriyoruz. Aynı şekilde D ile G'yi birleştirdik. Burası orta nokta olduğu için A G D toplam alanın yarısıdır. Aynı şekilde A G D üçgenin içerisindeki yer alan üç tane üçgenin yükseklikleri aynı olduğundan dolayı alanları da aynıdır. Burada çünkü kenar uzunlukları da aynı. Buraya A, buraya A, buraya A birim diyecek olursak A B G F otuz santimetre kare. Burada A kaldıysa şuraya otuz eksi A düşer. Yine aynı şekilde E G C D yetmiş demiş. Burada E G C D'yi bulmak istediğimizde burası nasıl üç A yapıyorsa şu ikisinin toplamı da üç A yapar. Öyleyse buradaki alanı bulmak istersek üç A'dan otuz eksi A'yı çıkartırız. Buradan dört A eksi otuz yapacaktır. dört A eksi otuz. A ile beraber bunu toplarsak da yetmiş yapıyormuş. O zaman beş A eksi otuz eşittir yetmiş deriz. Buradan beş A eşittir yüz çıkar. A değerini yirmi olarak buluruz. Taralı alan yirmi santimetre karedir.